Merhaba arkadaşlar, evime mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de ev yapımı krem şanti yapacağım. Bazen evde krem şantimiz bulunmayabiliyor. O yüzden pratik bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. 2 tane yumurta akım var. 1 çay bardağı toz şekerim var. 3 yemek kaşığı suyum var. Ve bir çimdik tuz atıyorum. Çok az. Ve bir pakette vanilyam var. Bu kadar basit. Şimdi mikserle güzel şantimizi hazırlıyoruz. Krem şantimizi hazırladım. Şu şekilde. Gayet güzel bir tarif oluyor. Bu şekilde sizler de kendi krem şantinizi evinizde sizler de yapabilirsiniz bu tarifle. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Bu şekilde hazırlayıp az buzdolabında dinlendirip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.